Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ES çekeceğiz. Dur lan sesi kıs.
Arkadaşlar ben de varım. İkili oynayacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte online nasıl oynanır onu göstereceğiz.
Evet.
Burada hemen Metehan'ı bekliyoruz arkadaşlar.
Ben hemencik oyunu yüklüyorum arkadaşlar. Hemencik oyunu yüklüyorum.
Oo.
Ana.
Arkadaşlar bu arada siz gelmeyeli ben bayağı bir şey açtım. Bayağı bir şey açtım. Bir tane bir şey açtım. Onu da yarın açarız değil mi Mete abi?
Ne?
Ben öyle düşün. Ben kendim bir tane ES videosu çekeceğim. Köpekli.
Evet.
Hastaneli. Arkadaşlar benim dediğim de şurada. Bu arkadaşlar. Bu.
Köpekli. Çok güzel.
Bunu ben açtım. Sonra da bunu açarız arkadaşlar. Bugün nasipse.
Üf, şu kulaklıklar da yani kim yapmış bunu ya?
Niye o kulaklık dolanıyor ki?
Bilmiyorum. Anneannem yapmış, götünü yapmış.
Bu sefer sesimiz daha güzel olacak arkadaşlar.
Evet. Çünkü kulaklık taktım.
Şeker mi şaka mı? Yok göt mü bot mu? Cadı. Bu ne lan? Cadı köşkü lanetleniyor. Ne yapayım? İyi de arkadaşlar çok oyunculu da var.
Öyle konuşmasana. O konuşma. Üf, çöz çöz bitmedi. Arkadaşlar bugün ben
Mete abi, Eyes'in yüzüne bak, kendinin yüzünü koyabiliyor.
evet. Ana. Evet arkadaşlar, ben bugün Sait'le kuzenimle camiye gittim. Çünkü bu videoyu Cuma'da çekiyoruz arkadaşlar. Bugün camiye gittik. Ya Sait delirme azıcık.
Ha?
Delirme sen azıcık.
Duyamıyorum ki.
He, bok duyuyorsun işte.
Arkadaşlar biz arkadaş olup geliyoruz. Evet arkadaşlar, Mete abi burada.
Evet. Geldim arkadaşlar.
Şimdi oyuna başladık arkadaşlar. Online nasıl oynanır? Arkadaşlar sesin nesi çıkmadığı için kulaklıkla oynayacağız artık.
Evet. Ben kulaksız oynuyorum arkadaşlar. Çünkü yani benim kulaklarımı rahatsız ediyor. Yapısını. Bir göz toplayalım Sait.
Tamam.
Bir şey yok.
Mete abi sendeki gözler bana da geliyor, farkında mısın?
Biliyorum. Hayır gelmiyor. Ne? He? Gerçekten geliyor mu la?
O ne lan?
Ay burada galiba.
Hoppa.
Evet.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Bir tane buldum şeyden.
Şuraya geçiyorum. Mete abi ben yatak odasındayım.
Ben bir odaya
Mete abi bizim katta bu arada, sakın çıkma.
Ben de bir yatak odasındayım.
Geldim.
Biliyorum.
Sıçtık annem, sıçtık. Bunlar açmayacak Mete abi.
La sen buradasın. Benim odama niye girdin?
Ben ne bileyim sen burada olduğunu.
Ay odamdan çık yanıyordu.
Mete abi üst katta, alt kata gidelim hadi.
Tamam.
Aa, çıkış buraya.
Bara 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 bere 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 bara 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 bere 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 bere. Mete abi sen gez, ben şuradakileri de alayım. Bara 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 bere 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 bara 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 bere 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 bara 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 bere bere bere
Şuradan bir tane daha buldum. İki tane daha buldum. Üç tane. Dört tane lan. Bayağı topluyor.
Niye niye?
Me too.
Buradan çok çıkıyor Mete abi.
5 tane buldum.
Hala yukarıda.
6 tane lan. Yuh.
Onun kulaklıklarım çıktı.
Aa. Oha, 2 tane daha buldum. Hepsini ben buluyorum lan. Yuh.
Evet arkadaşlar geldim, kulaklıklarım çıktı.
Sait sen de buluyorsun lan.
Şuradan.
Şurada var.
Mete abi oraya ben girdim bu arada.
Ha. Ama gözü toplamamışsın bak.
Mete abi.
Bakayım bir neredeymiş. Üst katta mı bu Sait? Alt kata indi.
Bizim katımıza indi.
Ben odamda duruyorum valla. Ben çıkmam. Geliyor pislik. Ay. Arkadaşlar beni duyuyor mu bu arada?
Bilmiyorum, duyuyor herhalde.
İnşallah.
Arkadaşlar Mete abi duyuyor musunuz ben de bilmiyorum.
Videoya bakarken tabii ki görürüz. Ama bir şey olmaz bunu duymasa.
Mete abi ben üst kattayım.
Ayıs nerede? Arkanda! Koş!
Öldüm ya.
<laughs> Ya. Nasıl ölürsün ya? Bir daha yapalım mı?
Yapalım.
Ama bir videoyu durdur, ben reklam yapıyorum.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar evet geldik.
Geldik. Bir oyun daha kurduk.
Şimdi arkadaşlar ölmemeye çalışacağız. Mete abi duyuyor musunuz onu da bilmiyorum bu arada.
İnşallah.
Hiç bilgili değilim yani bu işte. Ben bir tane buldum.
Ben buldum.
Şuraları bir açabilir. Hiç mi yok? Bu şansım çok kötü.
Hemen çık. Hemen çık. Sait geliyor.
Şu gözü alayım. Mete abi ben şeydeyim.
Ben de
Bir numara mı?
numara.
Başka bir numara.
1, 2, 1.
Numaralı bir boka yaramıyor aslında.
Buraya hiçbir şey yokmuş lan. Hiçbir para şey yok. Ben girdim oraya. Zaten başta değil. Heh, ben daha. Bu sefer ölme lan Sait.
Mete abi yanlışlıkla öldüm.
Bir şey olmaz.
Tam yukarı, o alt katta değil miydi ama? Ve tam sana bir söyleyeyim mi?
Hı.
Eyes'in fotoğrafları var ya.
Hı.
Eyes fotoğraflardan ışınlanıyor. Aşağı yukarı.
Bilmiyorum. Ben vallahi hepsini buluyorum şu an.
Hı. Mete ben en alt kattayım.
Ben normal kattayım da.
Tamam.
Geliyor benim katımda. Bakalım.
Ben de buradayım.
Benim kat. Senin katına indi Sait.
Ha?
Dikkat et, senin katında.
Nereden biliyorsun?
Gözle baktı. Ben üst kata Ben üst kata gideyim mi?
Benim katımda, doğru söylemişsin be tabiş.
Sait üst kata gideyim.
Üst kata gitsen. Mete abi koşma gücünü kullan.
Kullanmıyorum. Eyes giderse gelirse çok kötü mü diyor.
Ben şu an bir şey yapamıyorum benim katımda.
Diyorum.
Mete abi her an senin katına gelebilir.
Geldi. Geldi.
Tamam. Bak az önce buradaydı.
Dur.
Bak ışınlanıyor.
Gözümü kullanmayacağım. Aa, bir tane daha buldum.
Ben şu anlık çok...
13 oldu. Hepsini buluyorum lan ben.
Ben de buluyorum. Ben iki tane buldum az önce.
Nerede bu?
Ha. 13, 14.
Nerede bu?
Değil nerede?
Bende mi? Baksana bir.
Benim gözüm yok.
Ben bakayım mı? Bakayım bir. Benim katımda hala ya.
Merhaba.
Benim katımda.
Bu fare sesleri beni cringe ediyor.
Sait sen bul, ben burada durmam lazım. Benim katımda.
Tamam.
Bir gözüm kaldı ha. Son kez bakabilirim. Bir daha baksam mı ki?
Mete abi. Benim bir gözüm var, bakar mı?
Benim katımda
Benim katıma geliyor. Sıçtık.
Benim katımda değil ya.
He. Merhaba. Kaç diyor.
Göz bakabiliyorum.
Benim katımda Mete abi, sen rahat rahat gez ama bizim... Mete abi bütün şeyler üst katta, tamam mı? Başka alt katta hiçbir şey yok. Üst kata gelecektim. Canavar geldiği için gelemedim.
Gel. Üst kata gel. Yardım et bana.
Mete abi sen şeyde bul, ben kaçınca sen de kaçıyor sayılıyorsun. Bende yok. Mete abi senin katına geldi.
<gasps>
Bende yok yani. Ses gitti benden. Ben şu anda göz olmadığı için... Mete abi gözle baksana.
Odama git. En alt katta ne diyorsun? Benim katıma gelme. Burada artık göz bulamıyorum lan ben.
Kaç diyor, kaç.
Senin katında.
Şey bulamıyorum ya.
Mete abi.
He, buldum. Buldum.
Mete abi senin katındayım. Beni yakalayamadı köpek.
Buldum.
Tamam. Dur. Ben şimdi.
Neredeymiş? En alt katta. En alt kat. Yukarı çıkıyor. İkinci kata gidiyor. İzliyor mu? Nerede lan o Sait?
Mete abi sen kaç? En alt katta. Geliyorum dur. 2 dakikaya oradayım.
Hala mı orada?
En alt katta koş. Sen kazan.
Ben buradayım.
Sen kazan koş en alt kat.
Kazanamıyorum. Senin de gelmen lazım.
Yanına geliyorum.
Lan geldi. Odaya girdi. Gelme aşağı sakın ha.
Merhaba.
Son anda kaçtım ha. İkinci kata çıktı. Duyuyor musun pisliği benden?
En alt katta.
Şimdi mi?
Hı hı.
Gel hızlı.
Şeyin nerede olduğunu bilmiyorum.
İkinci katta. Ya Sait ya.
Mete abi çıkış yolunu bilemiyorum. Aşağı kat yolu yok.
Ara ara. Ben bakayım bir en alt katta. Şimdi olsaydı hemen kaçarım. Ben en iyisi bu şeyde bak. Gel hızlı. Geldin mi? Gel kaç kaç kaç. İşte bu be.
Tamam. Evet arkadaşlar yaptık.
İşte bu be. Çok sürdü senin bulman ya.
Hı.
Bu sefer ben MVP'dim bence. Her şeyi ben topladım falan.
Mete abi tekrar oyna de.
Bu mu?
Hayır.
Hangisi? Tekrar oynayalım. Tamam. Son bir round yapalım değil mi?
Evet arkadaşlar o videoyu kapatalım. Yarın da artık belki bir Eyes de gelebilir yani. Ne?
Kafamıza göre arkadaşlar.
O diye hangi video gelirse arkadaşlar sunuyorum. Clash of Clans mı? Neydi lan onun adı? Ultimate Custom Night mı? Five Nights at Freddy's mi? 4. bölüm mü? Hangisi?
Yazın işte en sevdiğiniz oyunu yazın, biz de yükleriz.
Bu testlere yararlı olabilir. Kutucuğun A göz. Mete abi sende kaç göz var?
Bende bir tane var.
Tamam. Ben rahat rahat dolaşıyorum şu an. İlk başta gelmiyor çünkü.
Evet.
Mete abi sen buraya girmişsin. Bir tane göz varmış, onu görmemişsin.
Gözlere bakmıyorum Ki ben şeyleri arıyorum.
Hop hop hop.
Kapı açıldı mı? Benim odamlarıma niye gidiyorum? Ben topluyorum zaten. Allah Allah. Gel ya.
Mete abi şimdi bir tane gözümü kullanıyorum.
Gel ya gel ya. Ha bak televizyondan yerine bak.
En üst kata çıktım. En alt kata gidiyorum.
Ben de. İkimiz hızlıca toplarız. Arkamda mısın?
Ben en alt kata gidiyorum.
Evet ben de oradayım. Ben şuradan gideyim, sen dümdüz git.
Tamam.
Şu fareleri hiç sevmiyorum lan. Sesleri çok kötü.
Tencere sesleri geliyor. Demir. 9.
Benim koşma gücüm var yani kullanmayacağım.
Mete abi bu senin anahtarı var mı? Baksana.
Yok.
Anahtar olursa burada 3 tane bonus veriyor.
Anahtar nerede lan?
Niye vermiyor? Hayır. Nefret ediyorum.
Gördün mü?
Abidik bidik.
Bizim kata mı geldi lan?
Abidik bacak. Yok gelmemiş.
En üst kattan en alt kata gelemiyor zaten.
Sen neredesin Mete abi?
Geziyorum. Şey arıyorum. Bak bir tane daha buldum.
Mete abi en üst katta.
Tamam.
Baktım az önce. Koşalım arkadaşlar.
Buraya bakar.
Merhaba. Ben oraya baktım.
La sen. <laughs> Aa göz varmış burada. Sen de görmedin.
Mete abi.
Ha.
Şimdi bende göz var ya, bu gözü değerlendireceğiz. Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bizim orta kata geçmemiz gerekiyor. Sen neredesin?
Evet. Buradayım. En ortadayım. Bak burada.
Gözün varsa kullansana.
Varilerde.
Mete abi göz kullansana.
Ha. En üst katta abi.
Hadi Mete abi biz buranın bir üstüne çıkalım.
Ben burada göz buldum ve şeydeyim. Neydi bunun adı? Çıkıyorsun ya yukarı.
Mete abi ben bizim doğduğumuz kata gidiyorum.
Merdiven nerede?
Mete abi önümde. Merdivene geldi, Mete abi geliyor. Şuradan gel. Ben kapıdayım.
Ben kapıda değil. Öldüm bir. Bu ne? <gasps> Öldüm. Ebedi yenime. Nerede o kap? Hemen çıkalım şuradan. Eyes lütfen yapma.
Şuraya gir. Tamam işte.
Ha, yap. Oh.
Hemen en alt kat, ikinci katta.
Nerede bu Eyes ya? Hani?
Bak.
Lan hiç inmiyor lan.
Üçüncü.
İnmiyor lan Mete abi. Dur Mete abi.
Üçüncü kata gitmemiz lazım bizim.
Mete abi dur, bizim orta kata geçeceğiz, tamam mı? Orta kattan bak.
Orta kattayım ben.
Mete abi dur dur, şimdi geçme. Bak ben planı sana söyleyeyim mi?
Tam söyle.
Bak o Eyes şimdi gözlerimizi harcamayacağız. O Eyes aşağı inince biz direkt yukarıya çıkacağız. Bizi bulmaya çalışırken. Ben bir tanesini kullandım. Yukarıda. Sen kullanma.
Bir tane kaldı benim.
Geziyor. Alt kata geçiyor muhtemelen de. Buraya bok yapabilir miyiz?
<laughs> Şu yatağa binsem.
Oh.
O. Europe mu demiş? Geldi.
Alt kata gidiyor, alt kata gidiyor. Mete abi bizim katta. Merdivenli katta burada şu an.
Çıksak mı hızlıca?
Çıkma çıkma, hayır sakın çıkma.
Ama gidince çıkalım hemen bence.
Öyle yapacağız zaten. Aşağı gidecek muhtemelen.
Şuna bak. Ekranda bak, dönüyorum bak.
Tamam, benim sıfır şeyim kaldı gözüm.
Dön.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Gitti hadi.
Nerede? Mete abi izle dur. Nerede?
Yukarı git.
Mete abi nerede? Nerede? İzle bir.
Bakalım. Aynı alt katta bak dedim sana.
Ha tamam, buradakileri toplayıp aşağı ineceğiz.
Gel hadi.
Evet arkadaşlar, devam ediyor oyunumuz.
Bir tane göz bulmamız lazım. Ya da daha fazla. Çünkü hiç gözüm kalmadı.
Ben iki tane buldum.
Bir tane şey buldum. Bir tane daha buldum. Son bir tane. Şu yukarıda da vardın. Ben bir hatırlıyorum. Sait bunu da buldum. Kaçalım.
Aa tamam hadi gidelim.
Kaçacağız. Beni bekle.
Göz lazım ama.
Gözüm yok ki. Sen o katı nereden
Eyes benim arkamda Mete abi. Kaç diyor bak.
Ben gitmiyorum oraya en iyisi.
Bandit. Tak ve buraya girdik. Burası büyülü yer. Çok güzel olmayacak.
<laughs> Nasıl kaçtım lan, önümden çıktı. Ben sen burada <laughs> değilsin sandım lan. Benim katıma gelmişsin. Abo. Şuna şuna.
Ben kaçma. Ana. Burada kaç tane şey var?
Mete abi gel.
Hı,
Buradan aşağı kata ışınlanalım.
hı.
Şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Ben sana şu eşyaları vereyim bak. Bunu da git daha iyi.
Videoyu mu kapat?
Hayır, video kapatmadım. Burada duruyor.
Gidelim mi?
Evet gidelim hadi. Bye bye. Hoppa. Ben burada yürüyeyim.
Ben ikinci kattayım. Nerede bu? Göz yok ama.
Onların yanına mı taşıyayım?
Mete abi hadi şu oyunu bitirelim.
Evet.
Buraya giremedim.
Hoppa.
Tamam.
Bitti.
Bugünlük bölümümüz bu kadar arkadaşlar. Bye bye.